Merhabalar, Kamu Personel.com'a hoş geldiniz. İŞKUR, kurum dışı, kamu işçi personel alım ilanlarıyla devam ediyoruz. Hızlı hızlı başlıyorum hemen ki ne kadar çok hızlı olursam o kadar çok şey anlatabilirim. Siz de zil butonunuzu aktifleştirmekte hızlı olursanız güzel olur. Evet, ilk ilan İzmir Büyükşehir Belediyesi'nden, İzenerji'den çağrı operatörü alımı var. Daimi olarak 15 kişi alınıyor. Başvurular 19 Ağustos 21 Ağustos tarihlerinde izenerji.com.tr adresinden CV Bankası'ndan online yapılacak arkadaşlar. Şimdi okuyacağım bütün bu İzenerji ilanları için başvurular bu şekilde olacak. İlgili meslek lisesinden mezun olmak, bilgisayar ve ofis malzemelerini kullanabiliyor olmak gerekiyor. Başvuru için özgeçmiş isteniyor. Elektrik teknisyeni var, yine daimi olarak 5 kişi alınıyor. Yine ilgili meslek lisesi mezunu bilgisayar ve ofis malzemelerini kullanabiliyor olmak. Hemşire alımı var, daimi olarak 5 kişi alınıyor. En az sağlık meslek lisesi mezunu olmak, bilgisayar ofis malzemelerini kullanıyor olmak. 5 kaynakçı, oksijen ve elektriklenmiş. En az ilkokul mezunu olmak, mesleki yeterlilik belgesine sahip olmak. 5 vakumlu yol süpürme araç operatörü daimi olarak, bunların hepsi daimi. En az ilkokul mezunu, mesleki yeterlilik belgesine sahip olmak. Tekniker alımı var. Yine 5 kişi daimi olarak bilgisayar ve ofis malzemelerini kullanabiliyor olmak. En az ön lisans ve ilgili bölümden mezun olmak gerekiyor. Teknisyen alımı var. Daimi olarak 10 kişi. Bilgisayar ve ofis malzemesini kullanabiliyor olmak, en az meslek lisesi ve ilgili bölümden mezun olmak. Bir hangi ilgili bölüm onları yazmış olsalardı iyiydi yani. İnsanlar nereden bilecekler? Biyosidal ürün uygulayıcısı daimi olarak 45 kişi alınıyor arkadaşlar. En az ilkokul mezunu olmak, mesleki yeterlilik belgesi isteniyor. Süpürgeci, temizlik işçisi, cadde sokak gibi 55 kişi alınıyor daimi olarak. En az ilkokul mezunu olmak gerekiyor. Başka bir her zamankilerin dışında başka bir şart istenmemiş. Şoför alımı var daimi olarak 10 kişi. En az ilkokul mezunu, en az B sınıfı ehliyet, SRC belgeleri ve psikoteknik belgesine sahip olmak. Temizlik personeli 10 kişi alınıyor daimi olarak. En az ilkokul mezunu ve hijyen belgesine sahip olmak gerekiyor.
Yine temizlik personeli daimi olarak 2 kişi, engelli alım arkadaşlar bu. Çevrenizde varsa engelli olup iş arayanlar lütfen bunu iletelim. 2 engelli temizlik personeli alımı var. Yine en az ilkokul mezunu olmak ve hijyen belgesinin olması gerekiyor ilana başvuru için. Ve devam ediyorum. Vasıfsız işçi, beden işçisi genel 100 kişi alınıyor arkadaşlar. Daimi 100 işçi alımı var. Bu ilanları paylaşırsanız başkaları da faydalanmış olur. En az ilkokul mezunu alım var. 100 en az ilkokul mezunu işçi alımı var arkadaşlar. Lütfen sosyal medya hesaplarınızda bunu paylaşın bu videoyu ki iş arayanlar da, herkes bu ilanlara ulaşamıyor. İş arayanlara belki bir yarasına merhem olur. Vasıfsız işçi, beden işçisi genel 2 kişi alınıyor arkadaşlar. Daimi olarak yine engelli alımı. Bunu da çevrenizde paylaşıp iletirseniz çok güzel olur. En az ilkokul mezunu olmak gerekiyor. Başka bir şart yok zaten. Evet, şimdi hemen diğerine geçiyorum. Bingöl'den ilanı var arkadaşlar. Daimi olarak beden işçisi alınıyor. 10 kişi, son başvuru tarihi 20 Ağustos. Kültür Mahallesi Cumhuriyet Caddesi No 204 Genç Bingöl, başvuru adresi 0426 411 30 10, İrtibat Çerkez Gökçe Şirket Müdürü diye belirtilmiş. 18 yaşını bitirmiş olanlar başvuru yapabiliyorlar ve en az ilkokul mezunu olmak gerekiyor. Müracaat tarihinden bir yıl önce Genç ilçesinde ikamet etme şartı da istenmiş arkadaşlar. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin ilanı, pardon, İstanbul Arnavutköy Belediyesi'nin ilanı var. Onunla devam edelim. Teknik bakım ustası alınıyor daimi olarak 3 kişi, son başvuru tarihi 21 Ağustos. Atatürk Mahallesi Ömür Sokak No 7/2 Arnavutköy İstanbul adresine başvuru yapılıyor. İlgili kişi Özkan Yıldırım 0212 685 05 68. Burada ne yazmış? Başvurular e-posta üzerinden gönderilen maillerle işlem alınacak denmiş. Hemen maile bakalım. info@arasarnavutköy.com.tr arasarnavutköy.com.tr adresine başvuru yapılıyor. En az ilkokul mezunu, mesleki yeterlilik belgesi olanlar başvurabiliyor. İstanbul il sınırları içinde ikamet etmek gerekiyor arkadaşlar. Bakın bu da önemli. Sadece Arnavutköy değil, İstanbul il sınırları içinde ikamet edenler başvuru yapabiliyor. Bunu da paylaşalım lütfen. 2 marangoz, bir kaynakçı alınıyor arkadaşlar. Devam ediyorum. Bu 10 sayfalık bir ilan. Eğitmen alımı var. 4 kişi. Hepsi daimi bunların. En az 10 lisans mezunu, ofis programlarına hakim, grafikerlik eğitimi almış, fotokameraman konusunda eğitimli, sağlık açısından elverişli, İstanbul'da ikamet eden 4 kişi alınıyor.
İki mühendis alımı var. Mühendislik fakültesi mezunu denmiş ama hangisi olduğu söylenmemiş. Yine İstanbul, bu İstanbul ili Arnavutköy ilçe sınırında da ikamet edenler başvuru yapıyor arkadaşlar. 2 adet harita mühendisi alınıyor. Mühendis alımı var yine daimi bir kişi, sağlık açısından elverişli, İstanbul sınırları, İstanbul'da ikamet eden en az lisans mezunu inşaat mühendisi. Zaten mühendis olunca lisans mezunu olunuyor. Mimar alımı var bir kişi. Mimarlık Fakültesi mezunu. Burada ikamet şartı da konmamış. Yine mimar alımı var bir kişi. Bu da Mimarlık Fakültesi mezunu, İstanbul'da ikamet eden. Büro personeli bir kişi. En az lise mezunu, İstanbul'da ikamet eden. Büro personeli yine bir kişi. En az lise mezunu, ofis programlarına hakim, İstanbul Arnavutköy ilçesinde ikamet eden. Teknisyen alımı bir kişi. En az meslek lisesi yapı ressamlığı mezunu bir kişi alınıyor. İstanbul'da ikamet edecek. Yardımcı destek personeli bir kişi. En az ilkokul mezunu, İstanbul'da ikamet eden. Evet, bu ilan bu kadar. Hemen diğerine geçiyorum. Batman'dan ilan var. İkiköprü Belediyesi'nden kadın temizlik işçisi alınıyor. Belirli süreli 3 kişi alınıyor. 19-21 Ağustos başvuru tarihleri. Başvuru adresi İkiköprü Belediye Başkanlığı, Turgut Özal Mahallesi, Batman, Siirt Bulvarı, İkiköprü Belediyesi, Beşiri Batman. 0488 317 70 01 telefon Halil İbrahim Karabulut ilgili kişi. Bakalım. En az ilkokul mezunu, 20-45 yaş aralığında, son 6 ay içinde İkiköprü Belediyesi'nde ikamet eden, çalışmaya engel, kronik rahatsızlığı, fiziki engeli bulunmayanlar başvuru yapıyor. Başvuru dilekçesi, 2 adet fotoğraf son 6 ayda çekilmiş, nüfus cüzdan fotokopisi varsa ehliyet fotokopisi, adli sicil belgesi E-Devlet'ten, nüfus kayıt örneği E-Devlet'ten, ikametgah E-Devlet'ten, öğrenim belgesi, diploma veya mezuniyet durum belgesi, askerlik durum belgesi E-Devlet'ten ve sağlık raporu isteniyor. Başvurular ve evrak teslimi şahsen yapılacak. Afyon'dan ilan var. Susuz Belediyesi'nden daimi büro personeli var. Son başvuru 21 Ağustos. Susuz Belediyesi Hizmet Binası başvuru adresi İbrahim Işılak 0272 254 63 81 adres yazmamış.
Başvuru şartı ikinci lise mezunu olmak gerekiyor arkadaşlar. Sus beldesi sınırlarında ikamet edilecek. Başvuru için nüfus cüzdan fotokopisi, adres sicil kaydı, ikametgah terhis belgesi erkek adaylar için isteniyor. Ayrıca beden işçisi alımı var daimi olarak. Yine ikamet şartı var. Başka bir şart konmamış arkadaşlar. Herhangi bir şart yok. Bunu isteyen başvuru yapabiliyor. Güncel ilanlarımıza devam ediyoruz. Kamupersonel.com'da belediye kategorisinde bu ilanları bulabilirsiniz arkadaşlar. Lütfen emeğimin karşılığı videomu beğenin ve olabildiğince paylaşın ki başkaları da faydalansın. Kendinize iyi bakın, takipte kalın. Hoşça kalın. Bay bay.